Evet arkadaşlar, bugün Foil Turning üç D oynayacağız. Giriyoruz oyuna. Böyle ne sarıyoruz? Şişe. Şişeyi sardık. Perfect dedi. Şişeyi çekiçle bir şey yapıyoruz ama anlamadım. Giriyoruz. Zımpara yapacağız şimdi. Alüminyumu zımparalıyoruz. Zımparalayalım, zımparalayalım. Evet. Ne git? Boyayalım şimdi. Aa, burasını sarı... Aa, dur bir dakika. Evet, böyle. Maviye boyayalım. Şöyle. Sarı da şöyle yapsak. Tamamdır. Ne git yapalım? Bakalım, kaplama olsun ya. Kaplama olsun. Tamam. Güzel oldu ha. Ha böyle. Dur bekle. Ha, işaretledim. İşaretledim. <laughs> Ne verecek bundan? Oo, be. Oo. Open yapalım. beş K oldu ya. Open. No thanks. Ne oldu? Ha, bu başka. Yeniden yapmıyoruz bu sefer ya. Bu başka. Tamam, devam edelim. Ondan sonra böyle vuruyoruz. Ne git yapalım? Zımparalıyoruz. Aslı, aslında rahatlatıcı bir oyun ha. Sesi de olsa zımpara sesi rahatlatıcı bir oyun olacak. Aa, bu şey. Ne diyorlardı buna ya? Hani bowling şeyine benzedi ya. Tamam, ne git diyelim. Aa, kaplama yapalım bir de. Tamam, ne git. Ne dedim ben ya? Ne dedim ya? Hoppa. Niga baba yaylan. Mahallemiz esmer miydi, öyle bir şeydi ama hadi başlayalım. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ha. Aklıma başka bir şey geldi ya. Niga baba yaylan, nabi tabi yaylan. Ayran, niga baba yaylan. Adımız da ayran. Niga baba yaylan, adımız da ayran. Bir müzik açmayak mı? Açmayak. Ne git yapalım? Boya.
iki K verdik. yirmi iki K'mız kaldı. Makinemiz zirvede. Markız çok çok bomba gibi geliyoruz. Güzeliz. Çok çok çok. Para bizde, şöhret bizde. Ne git yapalım bebeğim. Ne git yapalım bebeğim. Para bizde, para bizde. iki K da şuna verelim. Aman aman. Aman aman. Ne gitti ya bebeğim? Ne git. Hoppa! Niga babaya lan mahallemiz esmer miydi? Öyle bir şeydi ya. Devam edek. Arkadaşlar bir şey açacağız. Open. Ya internet yok. on K şuna verebilir miyiz? Verebiliriz. Niga babaya ya. Mahallemizde esmer. Bu ne lan? Bir boka benzemedi bu ya. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Niga babaya hayran mahallemize esmer. Niga babaya hayran. Niga babaya hayran mahallemize esmer. Mahallemiz zirvede markayız çok çok bomba gibi geliyoruz. Üzeri çok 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 para bizde. Şöhret bizde. Oğlum bunun ne olduğunu çok merak ediyorum ha. Ne olacak acaba bu? Ne ki bu ya? Allah Allah. Şöhret bizde. İlk çektiğim video. Vela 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 gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Ne git yapalım? Niga babaya lan mahallemize esmer. Dur lan kırmızı çakacağım. Niga babaya lan damıka lan damıka. Suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yoluna. Bana da bir gelsin de şehir alev alsın yansın. Kuzuları yansın. Manita mı kalsın? Suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yoluna. Bardak galiba bu ya. Babaları gez. Ananı. Ne oldu? Niga baba ya lan. Ama internet yok. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.